Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D Ulus Sezonu güncellemesi geldi arkadaşlar.
Futbol güncellemesi.
Evet, kısaca futbol güncellemesi diyebiliriz. Gördüğünüz üzere her şey futbolla benzedi. Gördüğünüz üzere robot bile futbolcu oldu. Gördüğünüz üzere futbol düdüğü var. Vay, çok karizma olmuş robot. <laughs> Değil mi? Şöyle neon mavileri var. Şimdi size bir tane kutu var. Onun yerini göstereceğim. Gördüğünüz üzere burada pillerin üstünde. İçecek içerek alabiliriz arkadaşlar bunu. Bakalım kaç elmas ya da para verecek. Eminim bir elmas ya da iki yüz altın verir.
Şey, robot da Beşiktaş olmuş.
Evet. üç elmas oldu. Arkadaşlar bu arada yeni paketler gelmiş. Şimdi sizlerle onları alacağız ama öncelikle yeniliklere bakalım. X D Ulus Sezonu, X D Ulus Sezon bileti burada. Özel öğeler, yeni bir armadillo sadık dostu ve evrendeki en iyi spor temalı tüketilebilir eşyalar. Gördüğünüz üzere Pesin çok tatlış değil mi? Ve topa binebiliyoruz.
Evet, çok güzel.
Takıma hoş geldin. Bu arada Maxina ve Nimda'nın takımı var ama takım seçme gibi bir şey yok. Yorumlara da hepiniz yazmışsınız Maxina mi Nimda mı diye. Ben e, Maxina'yı tutuyorum. Sen?
Ben Maxima.
Evet. Gol ve gol falan filan var. Onları okumaya gerek yok. Dükkana bakalım. X D Ulus Sezonu bileti gelmiş arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ben de her zamanki gibi pahalı. Gördüğünüz üzere on bin iki yüz lira toplayabiliyoruz ve kırk sekiz elmas. Gördüğünüz üzere düdük, pet top, üniforma falan veriyor. Şimdi Nimda üniformasını alacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çok güzele benziyor değil mi? Mor.
Evet güzel de ben Maxina'nınkini aldım.
Ben şimdi Nimda üniformasını alıyorum. Hem kızı giyer hem de erkek değil mi? Çok güzel. Şimdi arkadaşlar alıyorum sekiz bin lira. Ve aldım. Ayakkabısına bakın, kaleci eldiveni, şortu, üstü var. Nimda çok hoşuma gitti benim bu üniforma. Şimdi Maxine'ninkini alalım. Bu da pembe, soft. Senin hangisi daha çok hoşuna gitti?
Benimki Maxina'nınki.
Evet. Şimdi önce arkadaşlar Nimda'nınkini giyeceğim. üç, iki, bir. Değişimle giydim <laughs> arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok güzel oldu. Kanat falan filan taktım. Şimdi arkadaşlar dükkanda ben birkaç şeyler gördüm. Çok iyi şeyler gelmiş. Bu arada ülke formaları geldi. Öncelikle şunu bir kaydedeyim. Çok beğendim. Ülke üniformaları geldi. Acaba Türkiye var mı? Sence var mıdır?
Bilmem.
Bence vardır çünkü bütün ülke
Her şey varsa bizim ülkemizde var.
yani. Ve aa yok galiba. Bu mu? Belki de saçımdan gözükmüyor.
Yakınlaştırayım bir. Arkadaşlar bu değil. Yuvarlak var. Bu hiç değil. Bu artı işareti var. Türkiye'yi neden koymamışlar? Ne alaka? Hepsini koymuşlar, bir Türkiye yok. Türk kreatörler de çok ama Türkiye'ye eklememişler. Neyse şunu çıkartamıyor muyum? Buradan. iki bin lira mı? Çok pahalı değil mi arkadaşlar? yüz liraydı bunlar değil mi?
Yo, uygun bence.
Ben şunu Türkiye'ye benzeyeni giyeyim. iki bin liraya ben bunu vermem. Değil mi? Çok pahalı.
Yani.
Ben bunların aynısını yüz liraya alıyordum. Ta ne zaman ama o da. Her şeye zam geldi. Buna da gelmiş. Şimdi Maxi'nin rengi çok tatlış değil mi? Kalp logosu var.
Evet.
Piksel, piksel kalp deniliyor buna. Ve bu ne?
Yeni gelmiş.
Beşiktaş forması. Değil mi?
Bu şey ya, böyle takım tutucuları var ya, o yüzdendir.
Kale çok. Ee, hakem, hakem. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şimdi size bombayı göstereceğim. Çok iyi bir şey var. Durun şimdi şu Maxine kombinimi tamamlayayım. Bunun alt çorabı bile var.
Çok güzel.
Evet.
Bunun üstüyle ben çok güzel kombinler yapalım.
Sonra. Evet. Bir de şort gelmiş yeni dört bin liraya. Bu var. Başka Maxine eşyası var mı? Kulaklıka bakalım. Yok, eldivende var mı? Aa, eldiven yok. Nimda'nınkinde vardı. Bunda yok ama. Ayakkabısı var. Burada pembe mavi. Kalp var yanında da. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ben bir, bir takım şeyler görmüştüm. Onları göstereceğim size. Arkadaşlar bakın oyuna başörtüsü gelmiş. iki bin liraya hem de. Çok güzel değil mi?
Aynen.
Burada da iki tane daha şey var. Araplar mı takıyordu bunu hatırlamıyorum. Ee, kim takıyordu?
Bunu ben alırım belki.
<laughs> Bu ne?
<laughs> Güzel.
Ne yapacağız bununla?
Bunu da alırım.
Bu güzel ama ben bunu beğendim gerçekten.
Aynen.
Şey e, anne rolündekilere takabiliriz bunu. Çok güzel olmaz mı?
Aynen. Bunu da abla.
Gerçekten. Abla ne alaka?
Niye?
Nisa neyse. Arkadaşlar Max'ın kombinimi tamamladım. Şimdi şu pembe şapkayı takacağım. Tian Voltz. Ama ben onu iki yıl önce tutuyordum. Ama bu sene Voltz'u tuttum. İki sene de kaybettim arkadaşlar.
Senin yüzünden ben de kaybettim.
Ne alaka?
Evet.
Neyse bu konu değil bizim konumuz. Şimdi saçımı başka bir şey yapsam mı?
Değiştir bence.
Bu güzelmiş. Kısa. Evet. Bunu da kaydedeceğim tabii ki. Sonra sıkılıyorum, geri değiştiriyorum ama neyse. Hangisinin yerine? Hepsi de çok güzel. Şunun yerine.
En kötüsünün yerine.
Ne kötüsü be. Şimdi arkadaşlar etkinlik adasına geldik. Şuna bakın, futbol şeyleri var. Küçük bir halı saha koymuşlar buraya.
Gel hadi.
Minnak, çok tatlış.
Oynayak.
İçine giremiyoruz.
Niye?
Vay, şun, şuraya da şeyler koymuşlar. Aa bu ne? Birinci şeyi stadyum mu?
Ben birinciyim.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Heh, çıktım. Çok gereksiz bir şey ama neyse. Şurada da Zayla'nın bir şeyi var. Motoru falan filan var. Motor var. Ama al, kiralamıyorum. Neyse bununla uğraşamam. Şimdi arkadaşlar düdük kiraladım. Gördüğünüz üzere bunu çalınca bakın ne olacak. Ve çalamıyorum. Sen kiraladın mı bundan?
Kiraladım, bak buradayım.
Gördüğünüz üzere top var altında.
Hadi gel oynayak.
Aynı P K X D Journey'inki gibi. Konuşamıyorum. Gördüğünüz üzere yuvarlanıyor. Çok tatlış değil mi?
Üstünden düşsen ne olacak? Kolun kırılır.
Üf, saçmalama.
Niye?
Şurada bekle bak ne yapacağım. Çıkamıyorum. Hı. Bak bak bak. Gol.
Hmm.
Yeni emoji gelmiş, futbol topu. Oo. Gol var. Pas at falan filan var. Vur var. Ve arkadaşlar bu arada yeni mini game gelmiş.
Pas atınca ne oluyor?
Şimdi girelim. Ben bunu yapacağımdan pek eminim ama neyse. Arkadaşlar bu futbolu bir gram yapamadım gerçekten. Şöyle herkes yükleniyor ya topa. Yapamıyorum, çok zor.
Ben sekiz kere gol attım.
Yok, bu futbol bana göre değilmiş. Ben en iyisi çıkayım. Bu arada e, böyle oyunlara girince arkadaşınızla buluşamıyorsunuz. Nisa'yla buluşamadım, buluşamadım. Şimdi burada bir bayrak var. Bayrağı deneyeceğim. Şu etkinlik biletinden beleşe veriliyor. Gördüğünüz üzere. X D futbol bayrağı. Çok güzel değil mi? Bir de büyük. Bu parayla satılır ama. Yani beleşe bu kadar olur ama güzelmiş. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Nedense hep videoyu Nisa ile başlatıyorum. Nisa'sız bitiriyorum. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu güncelleme gerçekten mükemmel. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Size iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.